Merhabalar, Instagram'da hangi karakterin videosu gelsin diye sordum. En çok oyu Jiraiya aldı. Ben de şimdi Jiraiya videosuyla karşınızdayım. Eğer sen de hangi karakterin videosunu geleceğini seçmek istiyorsan yoruma bırakacağım Instagram adresinden beni takip edebilirsin. Bu videoda bolca spoiler olacak. İyi seyirler. Ninja Akademisi'nden mezun olduktan sonra Jiraiya, Hiruzen önderliğinde Orochimaru ve Tsunade ile birlikte çalıştı. Hiruzen ilk başta onlar için bir zil testi yaptı. Burada Jiraiya sürekli Hiruzen'in hilelerine inandı. Bu testte ceza olarak da bir kütüğe bağlandı. Hiruzen Jiraiya'ya Orochimaru gibi olmasını söylüyordu ama o bunu hiç kabul etmedi. Jiraiya bir noktada adını doğru söylediğime emin miyim değil miyim bilmiyorum ama Myoboku dağlarını keşfetti. Çağırma tekniğini kullandığı zaman da buradaki yaşayanlar geliyordu. Buranın bilgesi Jiraiya hakkında bir tahminde bulundu. Jiraiya'nın dünyaya dolaşacağını ve bu süre zarfında kehanetin çocuğuyla tanışacağını söyledi ona. Jiraiya'nın öğretilerine bağlı olarak bu çocuk ya büyüyüp dünyayı kurtaracaktı ya da yok edecekti. Belli bir zaman sonra Jonin seviyesine ulaştı ve kendi genin takımına liderlik etti. Takımında Minato'nun bu kehanetin çocuğu olacağını düşünüyordu. Bundan dolayı da onunla özel olarak eğitimler yaptı. Jiraiya, Orochimaru ve Tsunade'nin liderleri olmamasına rağmen 2. Shinobi Dünya Savaşı sırasında birlikte savaşmaya devam ettiler. Savaş sırasında Amegakure'deki bir çatışmadan hayatta çıkan 3 kişi sadece onlardı. Bu yüzden onlara efsanevi Sannin adı verildi. Savaştan sonra 3 tane yetim onlara yaklaştı ve ninjutsu öğretilmesini istedi. Jiraiya bu 3 çocuğu eğitmek için orada kalmaya karar verdi. Bu 3 çocuğu eğitirlerken içlerinden Nagato'nun 6 yolun bilgisi tarafından dünyayı kurtarmak için kullanılan Rinnegan'a sahip olduğunu keşfetti. Bundan dolayı da onun kehanetin çocuğu olduğuna karar verdi. Böylece 3 çocuğun ninjutsu eğitimi başlamış oldu. Yahiko ninjutsu'yu başkalarına zarar vermekten ziyade arkadaşlarını korumak için öğrenmek istiyordu. Jiraiya önderliğinde Nagato barışa doğru giden yolu bulup savaşları bitirmeye karar verdi. Jiraiya da onun sözlerinden esinlenerek bir kitap yazmaya başladı. Yetimleri tam 3 yıl eğittikten sonra Jiraiya onların kendi başlarına hayatta kalabileceklerine hazır olduğuna inandı ve Konoha'ya döndü. Jiraiya Hokage olmayı reddettikten sonra onun yerine Minato Hokage oldu. Minato Jiraiya'yı Naruto'nun vaftiz babası olması için ikna etmeye çalıştı. Naruto doğduktan sonra da Minato 9 kuyruklu saldırısında hayatını kaybetti. Kendisine en yakın arkadaş olarak Orochimaru'yu seçmişti. Orochimaru köyden kaçmak istediği zaman onu durdurmaya çalıştı. Onun ihanetinin arkasında bir neden aradı sürekli ama hiçbir şey bulamadı. Orochimaru Akatsuki'ye katılmadan önce de katıldıktan sonra da onun hareketlerini sürekli takip etti. Bu takipler yüzünden köyden sürekli ayrılıyordu. Bundan dolayı da 5. Hokage olamadı. İlerleyen zamanda Naruto ile tanıştı ve onu eğitmeye karar verdi. Onunla çalışırken onun 9 kuyruklunun Jinchurikisi olduğunu anladı ve Naruto'nun bir mühür tarafından gücünün engellendiğini anladı. Mührü Çökerek Naruto'nun çakrasını kontrol etmesini kolaylaştırdı. Ertesi günde ona 9 kuyruklunun gücünü kullanmayı öğretmeyi teklif etti. Naruto'ya bu çakrayı kullanmayı öğretirken çağırma tekniğini de öğretti. Naruto ne zaman çakrasını düzgün bir şekilde kullanabilirse o zaman büyük bir şey çağırabilirdi. Aradan bir ay geçmesine rağmen Naruto güçlü bir şekilde bu tekniği kullanamadığı için aklına bir fikir geldi. Onu bir uçurumdan aşağı attı ve ölümle burun buruna olan Naruto bu tekniği düzgün bir şekilde kullanmayı başardı. Orochimaru köye saldırdığında onun yılanlarını çağırma tekniğiyle etkisiz hale getirdi. Daha sonra da Orochimaru ile olan savaşında 3. Hokage'ye yardım etmek için gitti ama her şey için çok geçti. 3. ölmüştü ve Orochimaru da kaçmıştı. Hocasının cenazesine katılmadı. Bunun yerine eğitim alanlarına gitti ve orada hocası için ağladı. 3. Hokage öldükten sonra yine Jiraiya'ya Hokage'lik teklif edildi ama yine kabul etmedi. Bunun yerine eski arkadaşı Tsunade'yi pozisyona getirmek için bulmayı teklif etti. Bunu yaparken de Naruto'nun yanında götürmesine izin vermelerini istedi. Naruto'nun öğretmeni olan Kakashi'ye Akatsuki adlı örgütün Naruto'nun 9 kuyruklusu gibi kuyruklu canavarları topladığını söyledi. Bu yüzden Naruto'ya göz kulak olmak istiyordu ve ona 9 kuyruklunun güçlerini öğretmeyi planlıyordu. Ama bunların hiçbirini Naruto'ya söylemedi. Bu yüzden de Naruto ilk başta ona eşlik etmek istemedi. Jiraiya ona Sasuke'nin kullandığından daha güçlü bir jutsu öğretmeyi teklif ettikten sonra Naruto bu teklifi kabul etti. Konoha'dan ayrıldıktan sonra bir kasabada durdular. Dinlenmek için bir otele gittiler. Burada Jiraiya çekici bir kadın gördükten sonra Naruto'yu odasına gönderdi. Ama Jiraiya bunun bir genjutsu olduğunu fark etti. Bunun sebebinin kendisini Naruto'dan uzaklaştırmak olduğunu anladı. Hızlıca Naruto'nun yanına gittiğinde Akatsuki'nin üyesi olan Itachi ve Kisame'nin orada olduğunu fark etti. İki Akatsuki üyesiyle gayet güçlü bir şekilde savaştı. Savaşın sonunda Gai'dan ağır şekilde yaralanan Sasuke'yi Konoha'ya geri götürmesini istedi. Jiraiya Itachi'nin yaraladığı Kakashi ve Sasuke'nin sadece Tsunade tarafından iyileştirilebileceğini düşünüyordu. Bu yüzden de kesinlikle onu bulmalıydı. Tsunade'yi ararken Naruto'ya Akatsuki'nin neden onun peşinde olduğunu anlattı. Ona Rasengan'ı öğretmeye karar verdi. Naruto Jiraiya'nın öğretilerini ilk başta yapamasa da bunları yapabilmek için farklı yollar geliştirdi ve Rasengan'ın 3 öğrenme adımının ilk ikisinde ustalaştı. Yolculukları sırasında Tsunade'nin nerede olduğunu öğrendiler. Ama oraya gittiklerinde Tsunade orada değildi. Gittikleri yerde Orochimaru'nun orada olduğuna dair kanıtlar buldular. Ne yapacaklarına karar vermek için yemek yiyecek bir yere gittiklerinde Tsunade ile karşılaştılar. Orada Jiraiya ona Hokage'lik teklifini sundu. Tsunade ilk başta bu teklifi reddetti. Hatta Hokage'likle bayağı alay etti. Hokage olma hayalleri kuran Naruto öfkelenerek ona saldırmaya çalıştı. Jiraiya onu tuttu ama Tsunade Naruto ile dövüşmeyi kabul etti. Tsunade Naruto ile dövüşürken onun Rasengan'ı kullanmaya çalıştığını fark etti. Jiraiya'ya ona bu tekniği öğrettiği için kızdı. Onun kadar yetenekli olmayan Bu karmaşık teknikte ustalaşmaya çalışmasının zalimce olduğunu düşünüyordu. Naruto Rasengan'ı bir hafta içinde öğreneceğine dair onunla iddiaya girdi ve antrenmanlara başladı. Jiraiya Tsunade'yi bir şeyler içmeye davet etti. Konuşmaları sırasında Naruto'nun Konoha'ya değer veren Tsunade'nin ölü kardeşi Nawaki'ye ne kadar benzediğini anlattı. Ama burada Jiraiya fark etmeden ilaç katılmış içkisini içti. Ertesi sabah uyandığında hareket etmekte ve çakrasını kullanmakta zorlanıyordu. Tsunade'yi aramaya gitti ama sadece Naruto ve Shizune'yi buldu. Kabuto'nun onları izlediğini fark etti. Tsunade'nin yardımcısından Orochimaru ile olan anlaşmasının ne olduğunu sordu. Bu anlaşmayı bozmak için ikiliyi ararken Tsunade'nin Orochimaru'yu öldürmeye çalışacağını öğrendi. Burada Orochimaru ile dövüşmeye başladı. Tsunade'den ona verdiği ilaç için bir panzehir vermesini söyledi. Jiraiya çakrasını kontrol edemiyordu, Orochimaru da kollarını. Bu şekilde birbirleriyle dövüşmeye devam ettiler. Bu dövüş sırasında Orochimaru Naruto ve Sasuke'yi kıyasladı. Orochimaru'ya göre Sasuke bir Uchiha'ydı. Bu yüzden doğal olarak yetenekli birisiydi. Kolayca ninjutsu öğrenebilirdi. Ama Naruto vasat ve güçsüz birisiydi. Ama Jiraiya'ya göre Naruto vasat birisi değildi. Bu esnada Naruto Rasengan kullanmayı başarmıştı. Orochimaru Jiraiya'nın onu durdurma girişimini küçümseyerek Naruto'yu öldürmeye gitti. Burada Naruto'yu kurtaran kişi Tsunade oldu. Bundan sonra da 3 efsanevi Sannin'in dövüşleri başladı. Dövüşün sonunda Orochimaru Kabuto ile beraber kaçtı. Tsunade Jiraiya'nın kırık kemiklerini iyileştirdi ve Hokage pozisyonuna kabul ettiğini söyledi. O ve Naruto ile birlikte Konoha'ya döndü. Tsunade'den Sasuke, Kakashi ve Rock Lee'yi iyileştirmesini istedi. Naruto köydeyken onu gizlice takip etti. Kakashi, Sasuke ve Naruto'nun kavgalarını ayırdıktan sonra Jiraiya'ya Naruto'ya Rasengan öğretmenin iyi bir fikir olup olmadığını sordu. Jiraiya'ya göre Sasuke için Chidori neyse Naruto için de Rasengan oydu. Ama Naruto'nun Rasengan'ı bir arkadaşına karşı kullanmasına şaşırdığını da itiraf etti. Kendisi için Orochimaru neyse Naruto için de Sasuke'nin o olduğunu anladı. Bu yüzden de bu konu hakkında Naruto ile konuşmaya karar verdi. Naruto Sasuke'yi geri getirmekte başarısız olduktan sonra hastanede yatıyordu. Jiraiya onu orada ziyaret etti ve Naruto'yu 3 yıllık eğitimi için Konoha'dan uzaklaştıracağını söyledi. Naruto bunu kabul etmedi çünkü Sasuke'yi geri getirmeye çalışacaktı bu süre zarfında. Jiraiya bunun saçma bir fikir olduğuna onu ikna etmeye çalıştı ama ilk başta başarılı olamadı. Ona göre Sasuke'nin peşinden gitmek aptalca bir şeydi. Naruto da aptal olmayı tercih ediyordu. En sonunda Jiraiya Naruto ile birlikte 3 yıllık eğitim için Konoha'dan ayrıldı.